Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir almayı planladığım Oculus Quest sanal gerçeklik gözlüğünü, kaskını artık ne diyorlarsa onu almış bulunuyorum. Şimdi bununla ilgili de sizlere Twitter hesabımdan paylaşmıştım bir ön inceleme videosu çekeceğim diye. Biraz aslında notlar aldım. Size hem bu cihazı tanıtmak istiyorum hem de YouTube kanalımda bu cihazı kullanarak hangi içerikleri üretmeyi planladığımdan birazcık bahsetmek istiyorum. Bu videoyu çok fazla uzun tutmayı planlamıyorum. Biraz böyle ilk tanışma, ön inceleme kıvamında yapacağım. YouTube yorumlarında sizlerden gelen istekler doğrultusunda da ve benim planladığım, daha sonra yapmayı planladığım YouTube kanalım için içerikler doğrultusunda da bu oynatma listesi şeklinde aslında devam edecek. Şimdi hatırlarsanız 2013 civarında falan 3 boyutlu yazıcılarla ilgili videolar çekmeye başlamıştım. 2013-2014'te de aynı süreçte aslında Bitcoin'le, kripto paralarla, blockchain'le ilgili videolar çekmeye başlamıştım. Şimdi de sanal gerçeklikle ilgili uzun zamandır bu cihazlara yatırım yapıp bunları alıp sizlere deneyimlerimi aktarmak istiyordum. Fakat bir türlü fırsat gelmemişti aslında, fırsat olmamıştı. Şimdi bundan sonra da YouTube kanalımda bir sanal gerçeklik diye oynatma listesi olacak ve orada da bu tarz içerikleri bulabileceksiniz. Şimdi isterseniz ilk önce aldığım notlardan teker teker başlayayım ve cihazın birazcık temel belli başlı özelliklerini ve içinden çıkan, kutunun içinden çıkanlarla başlayalım. Şimdi arkadaşlar cihazı öncelikle Oculus Quest, Oculus'un Quest modeli. Bunu almamın sebebi tamamen aslında şu. Bundan önce de bir sanal gerçeklik cihazı almak istiyordum. Bildiğiniz gibi HTC Vive'ın cihazları vardı. Onun dışında işte Steam'in cihazları var. Farklı farklı markaların cihazları var. Fakat benim için bunlara giriş bariyeri her zaman bir kabloyla bilgisayara bağlı olmak istemiyordum. Onun dışında şimdi şöyle bir durum var. Diğer cihazları kullanırken mutlaka güçlü bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Gerçekten ekran kartı güçlü, işlemcisi güçlü bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Ve bunu kafanızdan çıkan kablolarla bu bilgisayara bağlı olarak kullanabiliyorsunuz. Evinize sensörler takıyorsunuz. Odanızın dört bir köşesine bazı durumlarda, bazı cihazlarda sensör takıyorsunuz. Benim isteğim sadece bu cihazı kafama geçirerek, onun dışında kontrolcüleri var. Bunları da elime alarak gerekiyorsa dışarıda, bahçede bile oynayabilecek, yani bilgisayardan bağımsız bir cihaz kullanmak istiyordum. Ve Oculus'un Quest cihazı da aslında tam bu ihtiyacımı karşılıyordu ve çoğu kişi için de eminim bu VR dünyasına geçiş için en azından başlangıç seviyesinde oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Cihazı yaklaşık bir 4-5 gün önce satın aldım ve hani 4-5 gün boyunca da aslında bayağı kurcalama fırsatım oldu. Onun dışında da birkaç tane not çıkardım. İsterseniz bunlardan teker teker başlayalım.
Şimdi isterseniz kutunun içindekilerle başlayalım. Kutunun içeriğinde bildiğimiz gibi cihazın kendisi çıkıyor. Onun dışında bunların zaten ayrıntılı görsellerini veririm. Hani yakın çekim görsellerini veririm. Onun dışında şarj adaptörü çıkıyor ve USB Type-C, diğer tarafı da USB Type-C bir tane kablo çıkıyor. Yaklaşık bu da 3 metre uzunluğunda sanırım. Onun da yine aşağıda görsellerini veririm. Şimdi kutunun içinden onun dışında iki tane kontrolcüsü çıkıyor ve bunları bu şekilde elinizde tutarak oyunlarla etkileşime geçebiliyorsunuz. Onun dışında eğer gözlük takıyorsanız gözlük kullanan kişiler için de bu Oculus'u üzerine takmanız için de bir tane aparat çıkıyor. Gözlük kullananların daha rahat bir şekilde kullanabilmesi için. Bunun dışında kutunun içerisinden bir şey çıkmıyor. Şimdi kutu içeriğinden bahsettikten sonra dediğim gibi bu cihazı kullanmanız için herhangi bir şekilde bir bilgisayara sahip olmanız gerekmiyor. Sadece bu cihazı satın alarak bir akıllı telefon vasıtasıyla ilk kurulumunu yapıp direkt kullanabiliyorsunuz. Bu ilk kurulum esnasında da size Oculus bazı dikkat etmeniz gereken şeyleri söylüyor. Şimdi bu cihazı tahmin edebileceğiniz gibi kafanıza geçirdiğinizde dış dünya ile iletişiminiz kesiliyor tamamen. Yani bu cihazı bu şekilde gözlüğünüzü, hatta isterseniz şöyle bir takarak deneyelim. Bu şekilde kafanıza geçirdiğinizde görebileceğiniz gibi zaten hani hiçbir türlü bir etkileşiminiz kalmıyor diyebilirim. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra tabii ki şey istemeyebiliyorsunuz. İşte bir kabloyla bir yere bağlanmayayım işte ya da çevremde ne olup bitiyor, dış gerçek dünyada bir yere çarpmayayım diye Oculus sizin bu ilk cihazı açtığınız anda çevrenizi taramanızı istiyor. Elinize kumandanızı alıyorsunuz. Yine bunun da videosunu girerim. Çevrenizi diyorsunuz ki ben şuralarda bunu oynayabilirim, bu cihazı kullanabilirim. Bir tane sınır alan çiziyorsunuz. Sanal bir alan çiziyorsunuz. Ve cihaz bu sanal alandan böyle sanal bir tane güzel bir animasyonla diyor ki bunun içinde kalacaksın ve bunun dışına çıkmaya çalıştığında ben seni uyaracağım diyor. Bu da ne işe yarıyor? Siz bunu taktıktan sonra gidip televizyona falan çarpmayın, işte odanızda bir şeye çarpmayın. Dış dünyadaki nesnelerle etkileşiminizi bu şekilde güvenli bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Şimdi onun dışında dediğim gibi akıllı telefonla kurulumu yaptıktan sonra elbette bunun için kullanabileceğiniz oyunlar ve yazılımlar var. Bunu önümüzdeki videolarda çok detaylı değineceğim. Bazı oyunlar gerçekten oldukça keyifli ve sizi alıp götürüyor diyebilirim. Yani bayağı kaskı çıkardığınızda deneyimi oldukça hoşunuza gidiyor. Ay ben neredeymişim falan diyorsunuz böyle. Bayağı kendi içine çeken oyunlar var. Şimdi fakat şöyle bir durum var. Burada da mesela şu anda anlattığım gibi bu kaskı takıp oturarak da bazı uygulama ve oyunları kullanabiliyorum. Yerimden kalkmadan elime kontrolcüleri alıp kullanabiliyorum. Fakat bazı oyunlar için minimum 2 metreye 2 metre bir alan gerekiyor. Hani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Zaten satın almadan önce o oyun sizi uyarıyor. Bu oyunu oynayabilmeniz için, daha doğrusu keyifli bir şekilde oynayabilmeniz için bu kadar alan gerekiyor diye.
Oyun fiyatlarından bahsedecek olursak Türkiye'de Oculus'un satışı olmadığı için, yani yurt dışından geldiği için ben de bu arada yurt dışında Amazon'dan aldım. Amazon.com'dan aldım. Amerika'dan geldi. Tabi doğal olarak düşündüğünüzde ürünün fiyatı şu anda bu Covid-19 sebebiyle zaten artmış durumda. Yaklaşık 2 katına çıkmış durumda satıcılarda. Onun dışında bir de yurt dışından işte bu gümrük ücretleriyle, kargosuyla falan düşündüğümüzde aslında ciddi bir maliyet oluşturuyor. Oculus'un kendi sitesindeki o 500 dolar fiyatın hani yakınından bile geçmiyor diyebiliriz aslında. Şu anda bu videoyu izlerken de büyük ihtimal fiyat çok daha farklı değişmiş olacağından, satıcılara stok geleceğinden belki daha uygun bir fiyata bulabileceğiniz için hani güncel fiyatı siz kendiniz Oculus Quest yazıp Google'dan bakabilirsiniz. Biraz oyun fiyatlarından bahsetmek gerekiyor. Şimdi bu cihazı aldıktan sonra hani sadece gözlüğü takıp kontrolcüleri alıp oynayabileceğiniz oyunlar, elbette ücretsiz oyunlar var. Kendi Oculus Store mağazası var. Bu aynı App Store, Play Store gibi. Bu mağazadan oyunları indirebiliyorsunuz. Fakat asıl böyle keyifli, güzel oyunlar hepsi 10 ila 30 dolar civarında. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Türkiye'de de özel bir satışı olmadığı için de hani Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma politikası da yok. Bayağı 29.99 işte 30 dolarla 10 dolar arası değişen fiyatlar var. Şimdi isterseniz ben biraz kendi deneyimlerimden bahsedeyim. Cihazı ilk aldığımda kurulumu yaptıktan sonra dediğim gibi belli bir evde kendime alan belirledim burada oynayabilirim diye. Ve ilk başta şunu merak ediyordum ben. Oyunları yükledikten sonra kontrolcülerle aslında nasıl bir etkileşim kuracağını merak ediyordum. Yani bu elimden fırlayacak mı, rahat edebilecek miyim şeklinde. Böyle de bunu bileğinize geçirebiliyorsunuz. Yani şu şekilde geçirdiğinizde hani o televizyonda şeyde YouTube'da falan gördüğünüz işte televizyona kolu fırlatıp kırma durumları falan, aslında biraz onların ben hani izlenme kasmak için, izlenme almak için falan yapıldığını düşünüyorum. Çünkü kolay kolay bunu elinizden fırlatıp böyle bir şey kırmanız çok mümkün değil. Bileğinize takabiliyorsunuz. Asıl ilginç olan da Twitter hesabımda da paylaşmıştım. Hiç kontrolcüleri kullanmadan bayağı sadece çıplak elinizi kullanarak parmaklarınızı algılayıp onunla etkileşime geçebiliyorsunuz. Bunun için yapılmış bazı oyunlar var. Bunları da önümüzdeki videolarda göstereceğim. Şu anda da bir tane görsel koyarım. Yani direkt böyle oyun içinde parmaklarınızı kullanarak oyunu oynayabiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapabiliyor? Oculus'un şu şekilde önünde 4 tane kamerası var. Bu kamerası sayesinde hand tracking denen bir özelliği var. El izleme özelliği diye çevirebiliriz Türkçe olarak. Bu özellik sayesinde kameradan parmaklarınızın hareketlerini algılayarak hiç kontrolcülere gerek kalmadan kullanabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir durum var. Oculus'un kendi menüsünde de yine parmaklarınızla kullanabiliyorsunuz. İşte yukarı kaydır, aşağı kaydır. Baya böyle işte menüye gir, menüden çık. Belli başlı parmak hareketleri var. Bunlarla kullanabiliyorsunuz.
Şimdi ben biraz da işin şu kısmını düşünüyordum. Hani sonuçta ben bilgisayar mühendisiyim. Zaten böyle bütün gün bilgisayar başındayız. İşte içerik üretiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Fakat hani ev ortamında zaten hani bu Covid-19 sebebiyle spor yapamıyorduk. Hani dışarı çıkamıyoruz. Ev ortamında genellikle insanlar biraz böyle kendi spor yapmaya çalışıyor. Acaba dedim bu cihaz hani bu konuda bana bir yardımcı olur mu? Bunda neler yapabilirim diye. Şimdi bunu test etmek için de şöyle bir şey yaptım. Sağlık konusuyla ilgili mutlaka önümüzdeki günlerde detaylı video çekeceğim. Fakat denemek için şöyle bir şey yaptım. Bir tane boks oyunu vardı. O boks oyununu indirdim ama hep böyle YouTube'da falan izliyordum işte. VR kaskını takıyor, boks oynuyor. Hani tamam hoş gözüküyordu ama deneyimin gerçekten oynamakla hiçbir alakası yok. Yani gözlüğü taktığınız anda direkt böyle ringde hissediyorsunuz kendinizi. Ve gerçekten boks yaparken gerçekten dövüşüyormuşçasına bir adrenalin oluyor. Ben de bunu test etmek için şöyle yaptım. Apple Watch kullanıyorum. Bunu cihazı, saati koluma taktım ve antrenman olarak da oradan boksu seçtim. Tam düzgün şey versin diye. Bana bir veri sunabilsin diye. Ve yaklaşık 14 dakika boyunca oynadım. 70 ila 90 kalori civarı yaktım. Nabzım da 120'nin üzerine çıktı diyebilirim. Ve bunu sadece 14 dakikada oldu. Hatta eşim falan izliyordu oynarken, çıkarınca dedi ya gerçekten hani dövüşüyormuşçasına kaptırdın içine kendini falan dedi. Yani size şöyle söyleyeyim. Nabzım o kadar yükseldi. Onun dışında yaklaşık 70-90 kalori 15 dakikada yaktım ve cihazı çıkardığımda, kaskı çıkardığımda hani ter içindeydim. Baya böyle tişörtüm ter içindeydi. Bu da bence oldukça güzel bir şey. Yani oyun oynayarak bu şekilde terleyip spor yapmak bence oldukça güzel ve bunun içinde çok güzel uygulamalar var. Mesela işte gözlüğü takıp yine mesela boks değil de karşıdan gelen işte cisimlere vurmanızı sağlayan ya da işte başka türlü spor şınav çekmenizi sağlayan, başka sizi böyle motive edebilecek, işi oyunlaştırarak sizin evde spor yapmanızı sağlayacak gerçekten çok güzel oyunlar var. Yani insanlar ilk başta sanal gerçeklik deyince gözlüğü takıp böyle hani bir koltuğa oturacağız, sandalyeye oturacağız, böyle başka bir dünyaya, ortama gideceğiz gibi düşünüyor. Evet, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fakat işin gerçekten fitness, evde spor yapma tarafı oldukça ilginç. Bunun dışında şeylerden biraz bahsedebiliriz. YouTube'da arattığınızda yabancı YouTube kanallarında genelde hep Superhot diye bir tane oyun var. Mesela oyunun içine girdiğinizde ben yine sosyal medya hesaplarımdan paylaşmıştım. Yani normalde işte bunu Xbox'ta oynuyordum ben kontrolcüyle. Fakat bunu oynarken bu oldukça özgün yapılmış bir oyun. Fakat bu işte silahlı oyunda VR üzerinde oynadığınız durumda evin içinde bayağı sizin hareketlerinize göre oyunun içine girdiğiniz için ben en keyif aldığım oyun o oldu diyebilirim. Onun dışında Beat Saber oyunu var. Bunu da yine işte Oculus diye yazdığınızda ilk çıkan aslında en popüler oyun bu oyun. Yine elinizde bir lazer ışın kılıçları var diyebilirim. O ışın kılıçlarıyla karşıdan gelen notaları vurarak müziğin ritmine uyarak oynadığınız bir oyun. Aslında bu eskiden Guitar Hero vardı. O oyuna çok benziyor. Fakat VR ortamında yapılmış.
I've been in another world. I've been living free. I don't know what to do or say, but I know what I need. If you wanna escape with me, come take my hand. Let me show you another way to a better land, a better land. Fading in the light now, pull me from the dark. I know we are running out of time, but we come this far. If you wanna escape with me, come take my hand. Let me show you another way to a better land, a better land.
Ona çok benzeyen bir oyun diyebiliriz. Onun dışında bunun denediğim VR Fishing diye bir oyun var. Bununla da balık tutma oyunu. Ya şey diyebilirsiniz, hani balık tutmak zaten çok sıkıcı buluyorum diyen arkadaşlar olabilir. Fakat şu kontrolcüleri kullanarak dünyanın herhangi istediğiniz bir yere gitmenizi sağlayarak şu şekilde balık tutmanıza yarıyor ve oldukça beğendiğimi söyleyebilirim ben. Sizi bambaşka bir atmosfere sokuyor. Onun dışında boks oyunundan, birkaç tane spor oyunundan bahsetmek gerekirse mesela bowling'ti, tenisti. Özellikle mesela tenis oynarken gerçekten masa tenisi de var, normal tenis de var. Oldukça terlemenizi sağlıyor ve hani yine ciddi şekilde kalori yakabileceğiniz oyunlardan biri. Wander diye bir uygulama var. Bu aslında Google Earth benzeri bir tane uygulama. Ben ama Google Earth'ün sanırım şu anda resmi olarak herhangi bir VR uygulaması yok. Fakat Wander uygulaması ona çok benziyor. Bu uygulama şimdi şu şekilde, mutlaka Google'ın arabalarını görmüşsünüzdür. Üzerinde böyle top şeklinde bir 360 kamera vardır ve sokaklarda gezer. Şu anda da mesela işte Google Earth'e girdiğinizde 360 görüntü dediğinizde bu görüntülerin içinde dolaşabilirsiniz. Bu Wander uygulamasıyla da gözlüğü kafanıza takıyorsunuz ve gitmek istediğiniz yeri dünyada haritadan seçiyorsunuz ve direkt oraya sizi ışınlıyor.
Gerçekten hani denemeden bilinmeyecek bir deneyim. Yine YouTube'da 360 videolar kısmına gelip mouse'la hareket ederek bakabilirsiniz. Bir fikir verecektir ama hani çok gitmek isteyip de gidemediğiniz bir yere bu şekilde kaskı takıp gittiğinizde gerçekten size orada olduğunuzu hissettiriyor ve yani bilmediğiniz yerleri keşfetmek için ya da mesela bir özellikle şu evde durduğumuz dönemde zaten hani uçağa binip böyle yurt dışına falan gidemiyoruz, bir yerlere gidemiyoruz. Hani oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Bunlar hakkında sadece oyunların inceleme videoları da ayrı ayrı gelecek. Ben sadece belki birkaç tane görüntüyle size bunun hakkında da fikir vermek istedim. Onun dışında şimdi her şey oyundan ibaret değil. Ben bunu YouTube kanalıma aslında biraz da bu evde bulunduğumuz süreçte bu blockchain, Bitcoin konferansları artık online ortamda yapılmaya başlandı. İnsanlar toplantılarını online ortamda yapıyor, etkinliklerini online ortamda yapmaya başladı ve bunları görüyorum. İşte Twitter'da devamlı VR etkinlikleri başladı, işte şu saatte katılabilirsiniz şeklinde bazı tweetler görüyordum ve bunlara gerçekten katılıp oradaki deneyimleri size YouTube kanalımda aktarmak istiyordum. Bunun için aslında birkaç tane uygulama var. Bir tanesi Microsoft'un satın aldığı Altspace VR var. Onun dışında açık kaynak kodlu VRChat var. Yani bu iki uygulama zaten aslında oldukça yeterli. İnsanlar istediği yerlerde etkinlikler yapıyor. Mesela en basitinden dünyanın manzarasının olduğu bir yerde uzayın ortasında işte yoga yapıyorlar. İşte onun dışında mesela İngilizce öğretiyor. Birisi gitar dersi veriyor bambaşka bir ortamda. İnsanlar bu şekilde sosyalleşebiliyor. Bir tane kamp ateşi yakıyorlar. Onun çevresine oturuyorlar ve gözlüklerini takıyorlar. Yanınızdaki kişiyle bizzat konuşuyorsunuz. Gerçek kişiler orada bağlanıyor. Bu şekilde mesela İngilizce öğrenebileceğiniz başka uygulamalar var. Yani aslında ucu bucağı sınırı yok diyebilirim. Tamamen hayal gücünüze bağlı. Onun dışında Bigscreen diye bir uygulama var. O uygulamanın da genelde amacı adından da anlaşılacağı gibi büyük bir tane ekranda arkadaşlarınızla, başkalarıyla sosyalleşmenizi sağlayan, birlikte film izlemenizi, belki yeri geldiğinde sunum yapmanızı sağlayan bir uygulama. Onun da detaylı bir şekilde göstereceğim. Netflix'in uygulaması var. Yani Netflix'in uygulamasını taktığınızda, Netflix hesabınıza giriş yaptığınızda büyük bir ekranda bir anda bambaşka ortamda izleyebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar şunu soracaktır. İşte bu uygulamalar üzerinden, yani mesela televizyonda evimde 4K bir televizyon var ama işte atıyorum 32 inç. Gözlüğü taktığınızda çözünürlük 4K değil, çok daha düşük. Fakat hani ekranın çok büyük olması rahatsız ediyor mu etmiyor mu, film uzun süre izlenebilir mi? Bunları ilk başta izlenimim oldukça hani olumlu. Fakat hani 1-2 ay belki bunu deneyimledikten sonra bu konu hakkında yorumlarımı aktarmam benim çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bu aslında ilk başta hani YouTube kanalımda artık sanal gerçeklik diye bir oynatma listesinin olacağının aslında haber vermek için bir böyle tanıştırma videosu gibi bir şey olmasını istedim. Sizlerin istediği içerikler varsa mutlaka YouTube'da bu videonun altına yazın. Aslında onunla birlikte yol haritası belirlenecek diyebilirim. Mutlaka beni Twitter ve Instagram hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Oradan genelde böyle anlık gelişmeleri oradan paylaşıyorum. Ve merak ettikleriniz de olursa dediğim gibi YouTube'da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız abone olup zile tıklarsanız bütün yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.